Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Beşiktaş'ımız Brugge karşısında ya hep ya hiç maçına çıkıyor değerli izleyiciler. İşte futbolcular görüntüdeydi. Tünelden çıktılar ve yavaş yavaş sahadaki yerlerini alıyorlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda müthiş bir atmosfer vardı az önce ve tüm biletler satıldı. 70 bine yakın taraftar şu anda biletli olarak maçı izliyor ve işte Beşiktaş'ımızın kadrosu geliyor ekrana. Kalede Cenk, geri dörtlüde Necip, Ersan, Pedro Franco, Pare, ortada Hutchinson, Veli, sağda Gökhan, solda Olcay, ortada ileride Tolgay ve en uçta Demba Ba görev alacak bugün. Ve işte Kulüp Brugge'ün kadrosu geliyor ekranlara. Bugün bir açıdan yine Beşiktaş için, Kara Kartal için çok önemli bir gün değerli izleyiciler. 19 Mart siyah beyazların, Kara Kartal'ın kuruluşunun 112. yıl dönümü. Karşılaşmanın hakemi Rus Sergey Karasev ve yardımcıları yerlerini aldılar. İşte Demba Ba görüntüde, Beşiktaş taraftarı ondan çok şey bekliyor bugün yine. Maç başlamak üzere. Haydi Beşiktaş, haydi Kara Kartal. Hakem baktı yardımcılarına, olur işaretini aldı ve işaret geldi. Düdük geldi ve işte 90 dakika başlıyor. Beşiktaş'ımıza başarılar diliyoruz. İlk atak. Veli Demba Ba vurdu. Ryan. Daha birinci dakikada Beşiktaş golün sinyallerini vermeye başladı. Hatırlayacaksınız önceki maçta Brugge deplasmanında 2-1 yenilgimiz vardı ama bu maçta bir gol bize yeter tur atlamak için. Necip şimdi ceza sahasına sokuldu. Kaleyi gördü Necip ama açısını kaybetti. Necip pas verecek arkadaşını arıyor. Orada bir faul var mı? Yok, hakem devam dedi. Veli aldı şimdi topu. Tekrar Necip'le oynadı. Necip içeri baktı fakat o sert bir hareket. Hücum faul diyebiliriz buna. Necip'in hareketi, işte oyuncu ayaklarını gösteriyor ve sarı kart çıktı Necip'e bu müdahalesi sonrasında. Dakika 5. Beşiktaş'ta Necip sarı kartı gören oyuncu oldu. Evet, biraz önce bahsetmiştik. Bir önceki maç 2-1 sona ermişti ve bu maçta yemeden atacağımız bir gol bize turu getirecek. Zafer kapılarını sonuna kadar aralayacak. İnşallah öyle olur diye umut ediyoruz. Kara Kartal'a başarılar diliyoruz tekrar.
Şimdi Kulüp Brugge atak geliştirme çabasında. Vormer şöyle bir baktı arkadaşlarına. Vormer hücuma genişlik kazandırdı. De Bok yine De Bok. Töre, Gökhan Töre'den enfes bir müdahale. Tolga Aslan şimdi Dembaba'yı gördü. Demba Ba. Demba Ba sağ kanada oynadı Necip'e. Serdar Kurtuluş'un sakatlığında görev alamıyor Serdar. Onun yerine Necip görev aldı. Şimdi Veli, Tolgay ama kaptırdık topu. Meunier. Vormer. Simons. Izquierdo çok tehlikeli bir oyuncu gerçekten. Şimdi Gökhan ayağının dışında bir pas düşüncesi ama Simons'ta kaldı. Izquierdo, Simons, De Bok. Tehlikeli geldi Brugge. Rafaelov kurtuldu, yaptı ortasını. Bir kafa Cenk! Son anda müthiş müdahale Cenk. Çok tehlikeli geldi Brugge ama Cenk işte bakın nasıl uzadı orada. 90'a giden topu kornere çeldi. Cenk, aferin Cenk. Şimdi Vormer topun gerisinde, korner kullanılacak. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunmamız uzaklaştırıyor Veli ile. Şimdi Demba Ba bir kontra atak şansı olabilir mi diye baktık ama biraz yavaş kaldı Tolgay. Ama kaybetmedi topu. Şimdi Veli. Veli'nin pası sol kanada Olcay Şahan. Olcay Şahan orta pozisyonu aradı kendisine. Geriye oynadı Opare. Şimdi Opare'nin pası güzel. Demba Ba. Kaleye baktı Demba Ba. Pasını verdi Tolgay. İçeri baktı Tolgay, bir penaltı mı diye bakıyorum ama herhalde out oldu. İşte Necip'in daha birinci dakikadaki pozisyonu sarı kart görmüştü bu sert müdahalesi sonrasında. Açıkçası çok gereksiz ve boş yere alınmış bir kart. Evet, köşe vuruşunu kullanıyor siyah beyazlar. Gökhan Töre yaptı ortayı. Kafa gelir mi? Gelmedi. Top hala bizde. Veli şimdi sola çevirdi Olcay. Olcay bırakmadı topu Olcay. Orta yapma düşüncesi. Hutchinson şimdi ayak koyan Duarte. Meunier şimdi şöyle bir baktı. Izquierdo, Vormer, Simons, De Sutter yine Brugge'ün en tehlikeli isimlerinden bir tanesi. Rafaelov, Duarte, Dembaba'da kaldı top.
Hakem avantaja bıraktı. Şimdi Beşiktaş için bir atak şansı olabilir. Opare, Demba Ba, Hutchinson, Tolgay. Tolgay havadan uzattı. Güzel yere Olcay şimdi. Olcay bir solda bir sağda. Geriye çevirdi Necip. Necip orta şansı arıyor kendisine. Geri döndü Necip. Tekrar Olcay'la oynadı. Pasında Hutchinson tekrar. Fakat top kaleye paralel gitti. Bu atakta harcandı. Brugge takımı maçtan 2 gün önce geldi değerli izleyiciler İstanbul'a. Konsantrasyonlarının yüksek olmasını istedi teknik direktör. Bu yüzden 2 gün önceden geldiler. Bakalım Beşiktaş'a söker mi bu? Izquierdo. Rafaelov ortayı yaptı. Boşta kaldı top bir an. Top boşta ve evet Opare. Uzaklaştıralım artık oradan onu. Olcay. Hutchinson. Şimdi Demba Ba. Bir olsun bizim olsun değerli izleyiciler. Bir gol. Sadece bir gol Beşiktaş'a tur atlatacak. Bayraklarınızı şimdiden hazırlayın derim. Çünkü maçın 30 dakikalık bölümü geride kaldı ama görüntü o ki Beşiktaş bugün zaferi alır. Necip yaptı ortayı, bir kafa gelir mi? Fakat savunma izin vermiyor. Şimdi Opare. Veli. Veli şöyle bir baktı. Demba Ba içeride bir sakatlık geçirmişti ama ayağa kalktı. Taç atışı kullanılacak. Gökhan Töre uzun bir taç atışı. Veli arkaya çevirdi. Tolgay tekrar Veli. Kaleyi görürse sert vuruşları var ama orada boşta kaldı. Demba Ba ve gol! Demba Ba! Demba Ba gol! Gol, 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 gol! Beşiktaş! Beşiktaş yine taktı pençeyi Dembaba'yla. Demba Ba, Demba Ba, babasın Demba Ba. İşte müthiş atak. Boşta kalan top. Demba Ba affeder mi? Affetmez. Gözünün yaşına bakar mı? Bakmaz. İşte attı golü. Orada savunmada yere düşmüş ve sırtına çarpmış. Şans bizden yana. Artık biraz da şans bizden yana olsun değerli izleyiciler. İşte Dembaba'nın gol sevinci ve 32. dakikada bu şut gol oldu. Beşiktaş Brugge karşısında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 1-0 öne geçiyor.
Gol sonrası düdük geldi, santra vuruş yapıldı. Hutchinson bu arada bir sakatlık geçirdi. Debok şimdi. Debok aldı. Rafaelov, artık bu dakikalar çok kritik, dikkatli olmak lazım. İlk gol sonrasında en kritik dakikalar. Bu hatası savuşturalım. Izquierdo. Izquierdo. Meunier ile oynadı. Rafaelov şimdi Vormer. Vormer kaleye baktı. Aman aman çocuklar. Desutlar tehlikeli bir şut ama Cenk. Cenk müthiş uzadı. Panter oldu. Aslanım Cenk. Müthiş bir kurtarış. Dembaba'nın golü. Dakikalar 37'yi gösteriyor değerli izleyiciler. Evet, bir sakatlık var. Hutchinson hala kalkamadı yerden. Şu anda görüntüde sağlık ekiplerini çağırıyor. Hatta bir değişiklik işareti yaptı sanırım. Evet, maça devam edemeyecek gibi görünüyor. Bu çok da iyi olmadı. Şimdi Hutchinson oyundan çıktı ve yerine Oğuzhan Özyakup girdi. Erken bir değişiklik oldu Beşiktaş için. Demba Ba şöyle bir baktı, çevirdi topu. Kale içine baktı ama Duarte'ye geçemedi. Korner. Beşiktaş yükleniyor gol sonrasında. İşte bakın Demba Ba iki şut attı, biri gol oldu. 2'de 1 gol atıyor diyebiliriz buna da. İşte gol, o anı tekrar yaşıyoruz değerli izleyiciler. Tribünleri çıldırtan gol. Beşiktaş 1-0 önde Brugge karşısında. Orta geldi. Ryan'ın ellerinde kaldı. Bu skor bize yeter. Bu arada kalenin önünde enteresan bir şeyler oldu orada. Oyuncular birbirine girdiler. Kurtulamadılar birbirlerinden. Ve şimdi Demba Ba tekrar, işte golümüzün sahibi Demba Ba. Veli ile oynadı. Veli kendi etrafında döndü. Veli pası Dembaba'ya. Şut gelir mi? Evet. Kulağıma bir bilgi gelmişti değerli izleyiciler. Evet, Hutchinson'ın durumu çok da korkulacak gibi değilmiş. Allah'tan. Tabii biliyorsunuz bir de pazar günü Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Bu arada faul. Fenerbahçe Beşiktaş derbisine Hutchinson yetişebilir mi? Tabii onu artık ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet, faul yapıldı az önce ve Brugge faulü kullanacak. Dakikalar 45'i gösteriyor artık ilk yarıda son anlar. Soyunma odasına bu şekilde biterse ilk yarı moralli gideceğiz. Bizim için çok önemli ama son anda direkten döndü top. Aman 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 aman. Izquierdo.
Tehlikeli geldi. Brugge işte kafa vuruşu. İnanın kalemizi dualar koruyor değerli izleyiciler. Direkten döndü, gol olmadı Allah'tan. Orta geldi. Cenk'in eldivenlerinde kaldı top. Tehlikeli bir an atlattık. İlk yarının son dakikasında ben değerli izleyiciler son dakikalardan hep korkarım. Son dakikalarda yenen goller hakikaten sinirlerimi bozuyor. İnşallah öyle bir durum olmaz. Simons şimdi içeri girme çabası. Claudemir pasında Rafaelov, vurdurmayın ona. Rafaelov çok etkili bir pas attı. Desutter vurmasın Desutter, müthiş bir hareket yaptı ama Cenk daha güzelini yaptı. Aferin Cenk. Desutter topun üzerinde döndü. Çok klas bir hareket gerçekten ama Cenk başarılı. İki güzel hareket izledik az önce ve korner. Artık şu ilk yarı bitsin değerli izleyiciler. Bir gözüm hakemde sürekli. Hakemin de düdüğü ağzında. Orta geldi, uzaklaştırdık. Bu arada ben uzatmayı da göremedim. Kaç dakika olduğunu. 4 dakika sanırım. Evet ve hiç gerek kalmadı. İlk yarı sona erdi değerli izleyiciler. Demba Ba'nın golüyle ilk yarıda Brugge karşısında 1-0 önde gidiyoruz soyunma odasına. İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere. Düdük geldi ve ikinci 45 dakika başlıyor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Claudemir, Vormer sağ kanada açtılar topu. Hakem devam ettirdi şimdi Simons. Izquierdo. Vormer kapatmak lazım önünü. Vormer. Vormer boş alan buldu, vurdu ama. Aman. Vormer'in şutu direğin santimlerle ölçülecek bir uzağından, mesafeden dışarı bıraktı kendini. Gerçekten yine birinci yarıda söylediğim gibi değerli izleyiciler, bu kaleyi dualarımız koruyor. Haydi Beşiktaş, tüm kalbimiz, tüm gönlümüz şu turu geçmekten yana. Bu maçı alalım. Olcay şimdi. Onun pasında Tolgay. Demba Ba, bir faul bekliyoruz artık ama hakem hiç oralı değil. Rus hakem. O Rus bu düdüğü çalmadı değerli izleyiciler. Claudemir şimdi. Claudemir geriye hızlı döndü savunmamız. Önünü kapattı Claudemir. Bir topuk pası. Debok. Boşta kaldı top. Ama Pedro Franco hiç riske girmedi ve topu taca attı. Bir taç atışı yapılacak şimdi.
Debo orta pozisyonu arıyor kendisine. Claudemir, Vormer, Vormer vurdu. Cenk! İkinci pozisyon yine Cenk. Ama offside zaten, offside, offside. Offside, hakem iyi yakaladı ama bugün şu ana kadar dakikalar 54'ü gösteriyor değerli izleyiciler. Cenk müthiş kurtarışlar yaptı. Günün adamı diyebiliriz Demba Ba ile birlikte. Maç devam ediyor. Gökhan Töre. Oğuzhan. Tolgay. Tekrar Tolgay. Oğuzhan'la oynadı. Tolgay çok klas bir pas. Veli sol kanada oynadı. Orada Gökhan var. Gökhan orta yapabilir mi? Güzel bir çalım Gökhan'dan. Veli. Veli kaleyi gördü vurdu ama kaleci Ryan. Ryan, Ryan. Müthiş bir şut çıkardı orada ama Ryan tutacağı tuttu işte o şutu. Veli tekrar müthiş bir topuk pası. Veli vurdu, yine Ryan. Yine Ryan, yine Ryan. Ne Ryan'mışsın arkadaş. Ne Ryan'mışsın arkadaş. Yükleniyoruz değerli izleyiciler. Beşiktaş 1-0 önde ama yeni gol ve goller arıyor gördüğünüz gibi. Ama Ryan geçit vermedi. Son dakikalardaki şutlara. Vormer şimdi. Izquierdo orta pozisyonu aradı kendisine. İki kişi birden bastık ve aldık topu. Gökhan yine hiç riske girmedi ve tacı attı. Tribünde gerçekten çok müthiş bir atmosfer var dediğim anda Victor Vasquez, evet. Kırık ayak Vasquez yine girdi oyuna değerli izleyiciler. Hatırlayacaksınız 2-3 hafta önce ayağı kırıldı ama gavur doktorları gerçekten müthiş bir iş çıkarttılar. Ne ara tamir ettiler, ne ara düzeldi ben de anlamadım. Ve Vasquez oyuna girdi. Claudemir oyundan çıktı. Rafaelov ben de bilmiyorum nasıl oynayacak. Vormer şimdi döndü etrafında. Yine vurdurmayalım orada. Vormer, Vormer tehlikeli pozisyon yaptı ortayı. Ve evet, savunmamız uzaklaştırdı bunu. Demba Ba şimdi yalnız başına 1'e 3 gidiyor. Sağ kanattan bir bindirme geldi şimdi. Gökhan ama kaptırdık topu. Tribünde demiştim müthiş bir atmosfer var. Maç öncesinde de gerçekten inanılmaz bir koreografi vardı değerli izleyiciler.
Maçı görüş kapısına gelmesi rica olunur.
Ve 70.000 biletli taraftar maçı izliyor.
Ladies and gentlemen, maçı görüş kapısına lütfen.
Ve hepsi bu arada bir şut ama Cenk. Cenk çok dikkatli. Böyle basit şutları yiyecek bir kaleci değil tabii ki. Gerçekten tüm tribündeki futbol severlerin de yürekleri kıpır kıpır aynı bizim gibi. Şu anda dakika 67 ama şu anda bitse isteriz bunu.
Şimdi Opare. Pası Demba Ba. Demba Ba Veli ile oynadı. Tekrar Demba Ba. Dembaba'dan klas bir çalım. Demba Ba kaleyi gördü, vurursa gol olabilir. Demba Ba vurdu ama Ryan. Yine Ryan. Yine Ryan. Ryan da bugün Cenk kadar başarılı gerçekten, hatta daha fazla yoruldu diyebiliriz. Müthiş vurdu Demba Ba ama Ryan kalesine dikkatli ve yemedi o golü. Şimdi kırık ayak Vasquez. Kırk ayak değil, onu söyleyeyim, kırık ayak. Pasında Simons, De Sutter, ortalık karıştı ama uzaklaştırdık Allah'tan. Dakikalar 72 değerli izleyiciler. Artık maçta son bölümlere girilirken 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Çok iyi savunma yapmamız lazım şu dakikalarda, çünkü Brugge tüm hatlarıyla bizim alanımızda ve gol arıyorlar. Bu gole izin vermemek lazım. Rafaelov ortası, kafa, kafa! Nefeslerimizi tuttuk yine. Derin bir oh çektik değerli izleyiciler. Kafa vuruşunda top yine direğin bir karış üzerinden üst ağlara gitti. Yine tehlikeli geldi Brugge. Cenk şimdi kaleci vuruşunu kullandı. Gökhan Töre. Tolgay. Demba Ba. Tolgay'ı görebilir mi? Gördü, Tolgay vurdu ama. Tolgay nereye vurdu? Biraz acele etti gibi. Aslında önünde boş bir alan vardı. Kaleciyle karşı karşıya net bir gol pozisyonu yakalayabilirdi ama çok erken bir şut attı orada Tolgay. Şimdi Brugge ata taç. Demba Ba. Demba Ba. Tolgay. Sağ kanada oynadı Gökhan. Bir destek geldi Necip. Necip de Serdar Kurtuluş'un yokluğunda orada görev alıyor. Şimdi Gökhan içeri uzattı. Fakat araya giren Brugge savunması. De Sutter.
Bir kontra atak girişimiydi ama savunmamız hızlı döndü ve kontra atağa izin vermedik ve bu arada 80. dakika, artık son 10 dakikanın içerisine girdik değerli izleyiciler. Böyle biterse zafer Beşiktaş'ın ama şu pozisyonu atlatalım. Şu pozisyonu atlatalım. Yine tehlikeli geldiler. De Bok. Vormer. Vormer kendisine orta pozisyonu aradı. Pozisyondan sonuç çıkmadı ve taç. Bir oyuncu değişikliği daha. Evet. Brugge'ün gediklisi Gedos giriyor oyuna. Geçen maçta başımızın belası olmuştu, hatırlayacaksınız. Gedos oyuna girme hazırlığında. Simons herhalde çıkıyor şu anda. Yanlış görmediysem. Gedos oyunda değerli izleyiciler. 7 dakikalık bir süre kaldı. Gedos oyuna girdi. Umarız etkisiz eleman olur. Artık bu dakikadan sonra, evet Simons çıkmış, doğru görmüşüm. Bu dakikadan sonra rica ediyorum bir gol yemeyelim. Bunu gönülden söylüyorum değerli izleyiciler. Oğuzhan müthiş koydu omuzu Oğuzhan. Demba Ba şimdi onun pasında. Tolgay, Demba Ba koşu yaptı ama onu görmedi. Tolgay Gökhan'la oynadı. Onun pasında Olcay. Olcay Şahan'dan şahane bir pas. Gökhan Töre. Offside yok. Nefis çalımlar Gökhan'dan. Olcay'la oynadı tekrar. Olcay'ın pası. Oğuzhan sert vuruşları var oradan. Pasını Demba Ba vurdu ama yine dışarıda. Demba Ba, Demba Ba. İşte görüntüde Demba Ba değerli izleyiciler. Gerçekten müthiş organizasyon. Müthiş bir atak. Ama Demba Ba'nın vuruşu üstten dışarıda. Artık maçta son anlar. Dakika 88 değerli izleyiciler. Beşiktaş'ımız, Kara Kartal'ımız Brugge karşısında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 1-0 önde. 1-0'lık skor bize zafer yaşatır. 1-0'lık skor bizi sokaklara döker. Bayraklarınızı hazırlayın. Arabalarınızı hazırlayın. Konvoy yapmaya hazır olun. Zafer marşları, zafer şarkıları söylenecek bugün Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Beşiktaş için tarihi an yaklaşıyor değerli izleyiciler. Pedro Franco yapma. Pedro Franco Desutter. Kaleciyle karşı karşıya. Cenk koru bunu Cenk. Aman Allah'ım, inanılmaz.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gol atsak buna değerdi değerli izleyiciler. Şu pozisyon kaçtı. Yine söylüyorum, dualarımız koruyor bizi. Sizin dualarınız koruyor. İşte 4 dakikalık uzatma işaret edildi. Demba Ba'ya uzun bir pas. Kulüp Brugge şaşkın. Kulüp Brugge oyuncuları üzgün. Beşiktaş zaferi çok yakın. Beşiktaş zaferi çok yakın. Ama offside. Taç. Özür diliyorum değerli izleyiciler. Artık gözlerimiz hakemde. Hakem çal artık şu düdüğü. Hakem çal artık şu düdüğü, bitsin. Bitsin, zafer bizim olsun. Tribünler ayakta. Tribünler son düdüğü bekliyor değerli izleyiciler. İçeri bir orta, aman bunu da savuşturalım artık. Ersan offside ve bitti. Ve bitti ve bitti ve bitti. İşte Demba Ba. Golümüzün sahibi Demba Ba. Beşiktaş tur atladı değerli izleyiciler. Kulüp Brugge'ü paramparça etti Beşiktaş. İşte skor 1-0, Demba Ba 32. dakikada attı golü ve Beşiktaş'a tur atlattı değerli izleyiciler. Bu zafer hepimizin. Beni dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Yeni bir maçta tekrar görüşmek üzere. Hepinize siyah beyaz geceler diliyorum. Sevgiyle kalın.